9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Sayfa 69 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 69 Bakara Suresinin 2. sayfasındaki meddi muttasıl ve meddi munfasılları bulunuz. Cevap, bu soruyu cevaplandırmamızı istiyorsanız yorum bölümüne yazınız. Yukarıda geçen meddi munfasılları örnekteki gibi açıklayınız ve tecvidli olarak okuyunuz. Cevap, okuma etkinliğini sizler yapabilirsiniz. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Sayfa 69 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.